Efendim herkese merhabalar. Ne Biliiim Enstitüsü olarak tam gaz hizmet vermeye devam ediyoruz. Çok soru geliyor. Bilimden, doğrudan, ilimden bıktık. Bize varsa yoksa hurafe, ucube, gereksiz konularla destek verin. Yeni eğitim başlıklarımızdan bahsedeceğim. İnci gibi aile dizimi. Bu metotla bizler sorunların köküne kibrit suyu döküyoruz. Bugün yaşamış olduğumuz problemlerin evveliyatında genlerimizin, anne babalarımızın nasıl suçu günahı olabilir? Asıl sorunun kökeni Bakkal Nuri, Kasap Şakir, komşu Sebahat, kuaför Ayten, bunların faktörlerini çalışmamız gerek. Bir kuyumcudaki inci gibi dizerek şifalandıracağız. Cin göz terapisi. Önden, arkadan, sağdan ve soldan gelen cinlerin haricinde yeni eklediğimiz yukarıdan ve aşağıdan fırsatçı cinleri nasıl etkili yönetiriz? Cin göz terapisinde çalışacağız. En çok talep aldığımız eğitim retro kavuştayı. Çırpındınız, debelendiniz, eski sevgilinize kavuşamadınız. Ex aşkınıza sizi retroda kavuşturuyoruz. Maksat gezegenler geri gitsin, her şey ters tepsin. Yok öyle önümüze bakmak. Hep geriye, hep aynı nameler, hep aynı yanlışlıklar şifanın içine sizi alacağız. Bilimden uzak, her konuda söyleyecek bir lafı olan tuhaf danışmanlarımızla sizleri Ne Biliiim Enstitüsü'ne bekliyoruz.